Merhaba sevgili Başak Burçları ve yükselen Başaklar. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle 13 Aralık 22 Aralık tarihleri arasındaki yayda gerçekleşecek olan yeni ayı değerlendireceğiz. Bakalım bakalım Başak Burçlarını, sevgili Başakları, titiz, böyle pimpirikli Başakları neler bekliyormuş yeni ayda. Yeni ay biraz böyle gözü kara olacağımız, riskler almak istediğimiz, macera perest olacağımız, özgürlüklerimize düşkün olacağımız bir süreci de bize yayda gerçekleştiği için anlatıyor. Şöyle açarak gidelim. Bunun yanında tabii Merkür geri hareketinde önemseyerek, dikkate alarak ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Şöyle. Evet. Adaletin, özgürlüklerimizin, adalet konusunun gündemde olacağı bizim için ne ektiysek onu biçeceğimiz dönemlere gireceğiz arkadaşlar. Ona göre şöyle yapalım. Evet. İmparator çıktı. Evet, hep sağlam kartlar çıktı. <laughs> Tılsım Kraliçesi, İmparator. Tam da Başak'a uygun kartlara. Sevgili Başaklar, Kılıç Kraliçesi. Evet, Kılıç Dörtlüsü biraz daha beklemeyi uygun buldu size kartlar. Sevgili Başaklar, umarım hayat mucizelerle akıyordur ve kalbinizden istediğiniz her dilekler gerçekleşiyordur. Gerçekleşir bu yeni ay döneminde. Evet, aile konuları beni çok yordu dedin. Evet, çok acayip <laughs> bilgiler var. Genelde Başaklara şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Ben böyle beklemiyordum. Evet. Sanki ilişkiler konusunda bunları da çekelim de. Evet. Şimdi geçmişte aileyle alakalı konularda ön plana çıkmış olabilir yakın geçmişte, yeni aydan önceki dönemde. 13 Aralık'ta zaten başlıyor ama etkilerini birkaç gündür hissediyoruz arkadaşlar. Aile konularında dedin ki Aile ile ilgili aile mensuplarının çok önde olması, bu konularla ilgilenmek beni oldukça yoruyor dedin. Çünkü burada e, imparator olarak ailenin başındayım. Yönetiyorum ve bu artık bunlar beni çok yoruyor dedin ve bu aile konularıyla ilgili neyse gündemin, neyse konun, bunu biraz artık kapatmak, kaldırmak ve güzel günler, yani aile sorunlarıyla ilgilenmekten çok yorulduğunu, bunun için de artık bu konularla ilgilenmek istemediğini, biraz özel hayatına odaklanmak istediğini söyledi kartlar geçmişte. Çok da haklıdır Başak çünkü sanki dünyaya hizmet için gelmiştir ve herkesin işine koşar, koşturur, yardımcı olur. Fakat o bunlardan artık yorulduğunu, bu aile meselelerinin onu yorduğunu söyledi. Gökkuşağının ruhu dedi ki evet, güzellikler, içini darlayan konular çözülecek, sen artık biraz daha rahatlayacaksın dedi. Bununla alakalı belki de seni yoran konu ailede birinin rahatsızlığı, hastalığı da olabilir. E, işte negatif duygulara kapılmış olabilirsin. Bu seni çok yormuş olabilir. Ancak diyorsun ki evet, bu konular çözüldü. Şu anda güvende hissedeceğin bir döneme giriyorsun. Ya da yakın zamanda güvende hissedeceğin bir döneme girmişsin. Bu konuyla ilgili e, çözülmesini istediğin kalbindeki soruyla ilgili ne kadar çok düşünsen de, işte beni yordu artık istemiyorum gibi düşünsen de e, bir tarafında Başak'ın da zaten profiline çok uygun bir duygu bu. E, Bazen negatif duygularla, bazen pozitif duygularla bu şekilde gelgitli duygular yaşadığını söyledi. Bazen pişmanlıklar yaşadığını söyledi. Tam olarak duygularımın farkına varamıyorum bu konuyla ilgili. Ne düşüneceğimi de bilemiyorum diyorsun. Bazı pişmanlıklar da yaşadığını söyledi. Dedin ki ne kadar düşünsem de tamam, bu yaşadığım olaylar kaderseldi, belki tefekkür edip düşündüğün zaman bunların kadersel bir olay olduğunu, boşu boşuna yaşamadığını, bu ailedeki sorun her neyse bunların boşu boşuna olmadığını, ilişkilerinin de ve kendi özel hayatında etkilendiğini ama e, bunların seni olgunlaştırdığını ve daha iyi bir seviyeye çıkarttığını düşünüyorsun ki ardından gelen Tılsım Kraliçesi bunu anlatıyor. Güvendeyim dedin. Bazı kafa karışıklıkları var. Özellikle pişmanlık duyduğun, burada eşek metaforu da çıktı. Hicran dedi. Pişmanlık, depresyon yaptığı bir hareketten dolayı üzülmek dedi. Yeni ayda yeni güzellikler gelecek ve farkındalıkların da olabilir. Yeni farkındalıkların belki de senin partnerinle arana üçüncü bir kişi girdiyse bu konuyla alakalı kalbini kırdığını ve karşı tarafın sana mesafeli davrandığını düşünüyor olabilirsin. Ya da aynı şekilde e, size karşı mesafeli davranan kişinin biraz uzaklaştığını, artık uzaklaşsa da hala seni çok düşündüğünü, paranoyaya bağladığını ve yalnız karşı tarafın biraz pasif enerjilerde olduğunu söylüyor. Bu Kendi dileğinizle, kendi niyetinizle alakalı ise sizin gece gündüz düşündüğünüz, kafaya taktığınız konuda yapacağınızı yapmışsınız artık. Olan da vardır bir hayır deyip salmanızı istedi konuyu kartlar. Üçüncü kişi etkisinde iş kariyer beklentisinde üçüncü kişinin etkisi olabilir. İşte evlilik partner konusunda ya da aile içindeki problemlerle alakalı. Bakın aileyle başladı. Üçüncü kişiyle sonlandırdı mistik enerji kartları. Diyor ki İlişkin üçüncü konular yüzünden bozulabilir. Dikkat et dedi. O nedenle çok kafayı yorma. Biraz kendine kılıç dörtlüsüyle. Eğer aynı iş ortamındaysanız biraz izin, rapor, işte tatile gitme gibi biraz uzaklaş bu konudan. Sana iyi gelecek dedi. Alt alta. Katina da aynı şeyi söyledi. Uzaklaşmanı bakın. Klasik tarotta kılıç dörtlüsü uzaklaşmayı, konudan soyutlanmayı anlatırken Katina'da da afyon kartı aynı şekilde bunu anlatır. Zihnin uyuşturulması, konudan biraz uzaklaştırılması gibi. Biraz yalnız kalmak sevgili Başak sana iyi gelecekmiş. Aile konusu olsun, partner ya da iş konusu olsun. Bununla ilgili pişmanlıkların, işte iyi ki de olmuş dediklerin, iyi ki delerin ve pişmanlıklarınla ilgili düşünürken sana mesafe koyan kişinin aslında sana gerçekten mesafe koymadığını, deli gibi gece gündüz düşündüğünü görüyoruz burada. Şu anda her iki tarafında yalnız olduğunu ya da senin bu biraz kendini yalnızlaştırmanın daha iyi olacağını söyledi kart. Üçüncü konu her neyse bu konuyla ilgili kimseyle konuşma, insanlara güvenme, sırrını kimseye verme sevgili Başak. Yalnızlık sana iyi gelecek dedi. Bak kendine işte spor yapabilirsin, yeni aktiviteler bulabilirsin. Uzaklaşmanı önerdi. Üstüne basa basa 3 tane kart alt alta geldi. Bu kadar olur yani. Bakalım bir şey daha çekelim. Tek bir kart daha çekelim. Başak'a bir tavsiye alalım yani. Ya da son durumuyla alakalı şöyle bir şey yapalım. Tam merkez karta çekelim bakalım. Evet. Uzaklaştığın zaman mutluluk seni bekliyor dedi. Bu konudan sen soyutlandığın zaman, pişmanlıkları ve kendini yargılamayı bıraktığın zaman daha güzel mutluluklar olacak. Mutluluk seni bekliyor dedi. Kavuşmak istediğin her neyse burada partner olarak mutluluk görseli var ama senin kafanı karıştıran her neyse mutlu sonla noktalayacağını, yeni yeni ayda böyle bir fırsatın olacağını söyledi sevgili kartlarımız, sevgili Başaklar. Evet, açılım bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk geldiyseniz de beğenip abone olursanız bizler de mutlu oluruz. Ayrıca özel okumalar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.